Değerli Köpek. Yazan Anton Çehov. Seslendiren Turgut Ezgütekin. Orduya gönüllü girip uzun yıllar hizmet eden Teğmen Dubov ile Knaps oturmuşlar, kafa çekiyorlardı. Dubov köpeği Milka'yı Knaps'a göstererek, "Yaman bir köpek, bir eşi daha bulunmaz," dedi. "Şunun suratına dikkat edin. Yalnız suratına bakıp bir sürü para verirler. Meraklısına düşse en azından iki yüz ruble eder. İnanmıyorsunuz değil mi? Öyleyse köpekten anlamıyorsunuz demektir." Ee, anlamasını anlıyorum da en iyisinden zar, safkan İngiliz zarı. Pusuda yatmasını, kulaklarının duyarlılığını, koku almasını görmelisiniz. Hele o koku alması. Daha enikken Milka'ya kaç ruble ödedim biliyor musun? Tamı tamına yüz ruble. İşte böyle eşsiz bir köpektir bu. Milka, seni edepsiz, seni yaramaz. Gel bakayım buraya. Gel yavrum, gel küçüğüm. Dubov köpeği kucaklayıp iki kulağı arasından öptü. Bu sırada gözleri yaşardı. Seni kimselere vermem. Benim güzelim, haydutum. Beni seviyorsun değil mi? Seviyor musun Milka? Teğmen köpeği böyle okşarken birden bağırdı. Defol bakayım dışarı. Kirli ayaklarınla apoletlerimi pislettin. Evet Knaps. Daha enikken buna tam yüz elli ruble ödedim. Ya demek ki bir değeri varmış. Ancak avlanacak vakit bulamıyorum. Zavallı köpeğim işe yaramamaktan heder oluyor. Tüm yeteneği sönüyor. İşte bunun için satıyorum onu. Siz satın alsanız da Knaps. Yaşam boyu bana minnettar kalırsınız. Paranız azsa ne olacak? Size yarı yarıya indirim yaparım. Hadi elli ruble ödeyin. Sudan ucuz. He? Knaps içini çekti. Hayır dostum. Milka'nız erkek olsaydı, eh o zaman belki alırdım ama... Teğmen şaşırdı. Nasıl? Milka erkek değil mi? Knaps, kuzum siz ne diyorsunuz? Milka erkek değilmiş. <laughs> Peki Milka erkek değilse nedir? Kancık mı? <laughs> <laughs> Aşk olsun doğrusu. Daha erkek köpekle kancığı birbirinden <laughs> ayırt etmesini bilmiyorum. <laughs> Knaps gücendi. Siz bana körmüşüm ya da çocukmuşum gibi davranıyorsunuz. Milka kancık elbette. <laughs> Oldu olacak, benim de kadın olduğumu söyleyin bari. Ah Knaps, Knaps. Bir de fen okulu bitirmişsiniz. Hayır iki gözüm, bu katıksız bir erkek köpektir. Hem de herhangi bir erkek köpekten kat kat üstün. Oysa siz erkek köpek değil diyorsunuz ha? <laughs> Bağışlayın ama Mihail Ivanoviç, siz beni aptal yerine koyuyorsunuz. Doğrusu çok gücüme gitti. Almazsanız almayın. Gereği yok. Canı cehenneme. Size laf anlatmak ne zormuş. Neredeyse hayvanın kuyruğu yerine beşinci ayağı var diyeceksiniz. Hayır, gereği yok. Almayın. Size bir iyiliğim dokunsun istemiştim. Hey! Vahrameyev! Konyak getir! Emirleri Vahrameyev yeniden konyak getirdi. İki arkadaş kadehlerini doldurdular, düşünceye daldılar. Yarım saat sessizlik içinde geçti. Sıkıntılı sıkıntılı şişeye bakan Teğmen sessizliği bozdu. Hem kancık olsun ne çıkar? Şaşılacak şey. Böylesi daha iyi ya, yavru doğurur. Her enik en azından yirmi beş ruble eder. Kim olsa bu enikleri seve seve satın alır. Erkek köpeklerden ne diye bu kadar hoşlanıyorsunuz anlamıyorum. Kancık köpekler bin kat daha iyidir. Köpeklerin dişisi sahibine daha bağlıdır, minnettardır. Ama madem dişi köpekten bu kadar korkuyorsunuz, siz de yirmi beş rubleye alın. Hayır dostum, bir kapik bile vermem. Bir kere köpeğe gereksinmem yok. İkincisi şu sıralar beş param yok. Bunu daha önce niçin söylemedin? Milka, git buradan, defol. Emirleri yağda pişmiş yumurta getirdi. İki arkadaş yumurtayı yemeye koyuldular. Tavayı tertemiz yaptılar. Teğmen dudaklarını silerken, "Knaps, siz iyi dürüst bir insansınız," dedi. "Canına yandığımın sizi eli boş göndermeye gönlüm razı olmuyor. Ne diyeceğim biliyor musunuz? Şu köpeği para vermeden alıp gidin." Knaps içini çekti.
Alıp da nereye götüreyim? Hem onunla kim uğraşacak? Peki, gereği yok. Gereği yok efendim, canı cehenneme. Ama nereye gidiyorsunuz? Oturun. Knaps gerinerek ayağa kalktı, şapkasını aldı, esneyerek. Eh, artık gitme vakti geldi, dedi. Hadi hoşça kalın. Bekleyin, biraz da sizi geçireyim. Dubov'la Knaps giyinip sokağa çıktılar. İki yüz adım kadar konuşmadan yürüdüler. Bir ara Teğmen, "Ne dersiniz? Şu köpeği kime versem?" diye başladı. Hiç tanıdığınız falan yok mu? Gördünüz ya, cins bir köpek, güzel köpek. Ama benim işime yaramıyor. Ne diyeyim bilmem ki. Benim burada nasıl tanıdığım olabilir? Knaps'ın evine gelinceye değin iki ahbap tek sözcük konuşmadılar. Ancak Knaps arkadaşın elini sıkıp dış kapıyı açtığı zaman Teğmen öksürdü, kararsızca sordu. <coughs> Acaba buranın deri yüzücüleri köpek kabul ederler mi? Kesin bir şey söyleyemem. Kabul edebilirler. Yarın Vahromeyev'e vereyim de götürsün. Canı cehenneme, derisini yüzsünler de kurtulayım. Pis köpek, iğrenç yaratık. Odaları kirlettiği yetmiyormuş gibi dün mutfaktaki bütün eti ziflenmiş. Aşağılık hayvan. Cins bir şey olsa neyse ama ne gezer? Sokak köpeğiyle domuz kırması mıdır nedir? Eh, iyi geceler. Knaps, iyi geceler. Güle güle dedi. Dış kapı kapandı. Teğmen sokakta yalnız kaldı.